Merhaba, fizyoterapist Betül Utçu ben. 2015 Hacettepe mezunuyum. 10 yıldır fizyoterapi mesleğini yapıyorum. Şimdi FizyoWE ailesinde Meram Şubesi'nde hizmet veriyoruz. FizyoWE'de neler yapıyoruz? Sağlıklı yaşanmanız için, ileriye yönelik sakatlığı önlemek için bilinçli bir kas kütlesi, bilinçli bir omurga, bilinçli bir duruş oluşturmak, sağlıklı bir omurga için yardımcı oluyoruz danışanlarımıza, hastalarımıza. Amacımız sadece sakatlığı önlemek değil, cerrahi gerektiren durumlarda da pre-op öncesi dediğimiz ameliyat öncesi, post-op dediğimiz ameliyat sonrası hastaların doku iyileşmesini tetiklemek, sürecini hızlandırmak için onlara yardımcı oluyoruz. Yaptığımız uygulamalar dünya standartları çapında olup sizlerin güzel yaşlar almanız, etik koşullarda yaşamanız, daha bilinçlilik seviyesinde olmanız için FizyoWE'ye bekliyoruz.